Merhaba sevgili yarışseverler. 4 Şubat Antalya programıyla karşınızdayım. Öne çıkaracağımız banko adaylarımız olacak ama yine de çok cazip bomba gelebilecek koşular da var. 19'da başlayacak Altılı Ganyan sevgili dostlar. Bu koşuya baktığımızda İstanbul'dan gelecek İkbalim yavrusu ki grup galibi, sentetikte grup galibi Soylu Şah'la kardeş Sabık Atay İstanbul'daki yarışlarında gayet sert rakiplerle mücadele etti. Ben bu koşuda ya bu safkanla risk alacak ya da çok at yazılacak önerisinde bulunacağım. İkinci aya geldiğimizde bu koşuda formunu çok beğendiğim Muzatcan diyeceğim ki geliri olan Sağlam Can gibi bir ekürüyle start alacak. Hem kumda hem sentetikte oldukça etkili yarışlar yapmaya başladı. Ön tarafta Eski Toprak, Has Tarkan gibi kaçak rakiplerinin yanına Sağlam Can'ı salacak. Bence yarışı kazanmaya çok yakın. Mahirini ve Işık Gece'de ilk rakipleri. Evet, 3. aya geldiğimizde sevgili dostlar bu koşuda Six Life yine yarış gören Falcon of Butterfly ve Globemaster gibi ön tarafta birbirini kontrollü, birbirine müsamaha etmeyecek tempo yarışı yapmayı seven safkanlar var. Kolay kolay da öndekilerin direnci düşmeyecektir. Eğer düzlüğü birbirlerini üzmeden tek at, 3 at, tek at şeklinde dönerlerse içlerinden biri, ama çok erken ya sana ya bana numarayı ben götüreceğim ısrarında olurlarsa da sprinterlerden biri yarışı kazanacaktır. Dolayısıyla muammaları bol olan bir koşu 5-9-1-6 benim çatı sıralamam. Dördüncü aya geldiğimizde bu koşuda 81 handikap puanlı Söğütlü Ası, mesafede de 14'lük performansı var. Akinoy, Last Storm, yine Little Joe gibi ön tarafta kaçmayı seven safkanların olduğu koşuda etkili sprint ile kazanabilir. I Have a Dream ve Prenses Serra da ona yakın kalibreli rakipleri. 5. ayak maiden koşuya geldiğimizde aradan sonra bir yarış gördü Double Heart. Annesi Miss Helen hem kumda hem sentetikte hem çimde inanılmaz grup yarışları kazanmış bir safkan. Dolayısıyla bu yarış bu mesafede kazanmasını bekleyebiliriz. Ancak yine bugün için formu çok da iyi değil. Trouble Boy İzmir'de 1900'de tabela yaptı. Adanalı Aşk'ın ikinci annesi yine efsanevi Action Max ve Ekürler potansiyelli. Sağlam kurgularda 2-4-6-8 ayrılmamalı. Evet, altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde 17 safkan start alacak. Yengiz, Lapistes, Çivici, Cidalı ön grupta konumlanacaklar. Ben 13, 16, 6, 7, 2 çatı için önereceğim. Ancak imkanlar dahilinde isterseniz biraz daha durumunuz varsa at yazabilirsiniz. Evet, şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Günün bankosu bence ikinci ayak 9 ve 10 ekürler. İlk ayaktan da riski sevenler 3 numaralı safkanla da başlayabilir. 4. ayakta 5 alternatif bankomuz. Onun dışında gerçekten zorlu bir program sevgili dostlar. Hepinize yarınki Antalya programında bol şanslar dilerim.